Değerli izleyicilerimiz, Ankara ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugün Saadet Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret ettik. Yine çiçeği burnunda vekilimiz ile birlikteyiz. Öncelikle vekilimizi bir tanıyalım. Bakalım kimmiş? Vekilim, sizi tanıyabilir miyiz?
Estağfurullah. Ben Mesut Doğan, Tokat Erbaalıyım. Ankara Gazi Teknik Eğitim mezunuyum. Bu dönemde Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak Millet İttifakı'nın bir paydaşı olarak Ankara 3. Bölge 3. Sıra Milletvekili adayıydım. İnsanlarımızın da teveccühüyle seçilmiş olduk. İnşallah bu emaneti en insanımızın faydası olacak şekilde taşımak nasip olur. Çünkü bu vekillikler hepimizin malumu aslında vekalettir, aslında emanettir. Ve bu emaneti bütün milletvekili seçilen kardeşlerimizin hakkıyla taşımasını Rabbime niyaz ediyorum.
Evet. Peki vekilim, tekrar hayırlı olsun, seçildiniz milletvekilliğine. Burada Ankara'da neler yapacaksınız? Neler hedefiniz nelerdir? İşte Ankara milletvekilisiniz. Tabii ki Ankara'ya hizmet edeceksiniz. Türkiye'ye hizmet edeceksiniz. İnşallah. Tokat'a da neler <laughs> yapabilirsiniz? Vekillerimizle birlikte hareket edecek misiniz? Bu konuda biraz bilgi verir misiniz?
Öncelikle şunu ifade edeyim. Yani bu seçimlerde 65 milyon yaklaşık, yani 64-65 milyon insanımız bir tercihte bulundu. Bu tercihimin sonucunu yaşayacağız inşallah. 14 Mayıs günü insanımız özellikle meclis ve yasamayla ilgili net bir karar vermişti. Ama yürütmeyle ilgili tabiri caizse bir müsaade istemişti. O müsaade sonrasında 15 gün sonrasında 28 Mayıs'ta da dün hem Cumhurbaşkanlığı ile ilgili hem yürütme ile ilgili de kararını vermiş oldu. Şimdi bu karar çerçevesinde de bir süreç yaşayacağız, bir dönem yaşayacağız. Biz bu dönem başlamadan önce insanlarımızın tercihinin Millet İttifakı'ndan yana olması için elimizden gelen gayreti gösterdik. Biz Ankara'da çalıştık. 80 ilimizin her noktasında da adaylarımız kendi yaklaşımlarını insanlara ulaştırma çabası içerisinde oldu. Benim sadece Mesut Doğan olarak neyi hedeflediğim ya da neyi söylediğim çok önemli değil. Aslında Millet İttifakı olarak biz ne söyledik? İnsanları neye davet ettik? O çok önemli. O da şuydu, ben özet baptan söylüyorum. Bizim Millet İttifakı olarak insanlarımıza söylemiş olduğumuz ve onlara amaç olarak ortaya koyduğumuz şey şuydu. Bu ülkede herkesin kendini güvende hissedeceği bir Türkiye inşa edeceğimizi söylemiştik. Yani 85 milyon insanın her konuda Kendini güvende hissedeceği bir Türkiye. AK Parti'ye oy veren ile CHP'ye oy verenin, MHP'ye oy veren ile İYİ Parti'ye oy verenin, Türk ile Kürdün, zengin ile fakirin, yöneten ile yönetilen fark etmez. Herkesin her konuda kendini güvende hissedeceği bir Türkiye inşa edeceğimizi vaat etmiştik. Ama dediğim gibi insanlarımız başka bir tercihte bulundular. Biz buna saygılıyız. İnşallah bu tercih de hem ülkemiz hem coğrafyamız için hayırlı olur. Ama bu noktada iktidarın atacağı her adımın mutlaka biz muhalefet olarak takipçisi olacağız. Faydalı ve bu ülkenin iyi olması hususunda attıkları adımı alkışlayacağız. Yanlış olduğuna inandığımız her adımını da durdurma noktasında üzerimize düşen vazifeyi en iyi şekilde yapma gayreti içerisinde olacağız inşallah. Bu genel siyasetin yanında tabii ki biz bir taraftan da Tokatlıyız. Tokat'ımızdan da seçilen 5 milletvekilimiz var. Ama Türkiye genelinde seçilen 12 Tokat milletvekilimizle beraber de MHP'den seçilmiş, AK Parti'den seçilmiş, Saadet Partisi'nden seçilmiş hiç fark etmez. Tokat'ın faydası olacak bir adımda inanıyorum ki diğer 11 arkadaşımızla da omuz omuza Tokat'ın daha iyi bir noktaya gelmesi için beraberce çaba sarf ederiz diye düşünüyorum.
Evet. Peki vekilim, son olarak buradan izleyicilerimize neler demek istersiniz?
Yani ben tekraren bu yani sıcağı sıcağına seçimin bir gün sonrasında verilen bu kararın hem ülkemiz için en iyi şekilde, en faydalı şekilde bir dönemin başlangıcı olması için duada bulunuyorum, niyazda bulunuyorum. İnanıyorum ki Türkiye her şeye rağmen bu içinde bulunduğu sorunları ortadan kaldırma hususunda üzerine düşen vazifeyi yapacak. Bize de yüklenmiş olan görevi en iyi şekilde yerine getirme gayreti içerisinde olacağız. Sizin vesilenizle de bütün Tokat'ta hemşerilerime saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Peki, bize ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum vekilim. Allah hayırlı etsin tekrardan.
Çok sağ olasınız. Çok teşekkür ediyorum.